Zeytinyağı yüzde yüz yağdır. İçinde başka hiçbir şey yoktur. Yediğimiz bir pastanın karışımındaysa sadece yüzde on bir oranında yağ bulunur. Peki yüzde yüz yağ olan zeytinyağı mı yoksa yüzde on bir yağ olan pasta mı sağlığımıza zararlıdır? Tabii ki zeytinyağı bize iyi gelirken pasta bizim sağlığımıza zararlıdır. Peki neden? E, halbuki pastada daha az yağ var. E, demek ki yediğimiz yağ miktarı değil, türü önemli. Bazı yağlar kiloyu, kolesterolü ya da kalp hastalığı riskini artırmazlar. Hatta omega üç gibi yağlar mucizevi denecek kadar önemli faydalara sahiplerdir. Eğer siz de bilimsel çalışmalara dayanarak anlatacağım bu omega üç konusunu merak edenlerdenseniz ve nasıl tüketeceğinizi araştırıyorsanız doğru videodasınız. Bir yere ayrılmayın. Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün omega üçlere detaylı değineceğiz. Ancak değinmeden önce yağ nedir? Temel yapısına göz atalım. Yağlar trigliserit isimli moleküllerden oluşurlar. Trigliserit, gliserol ve üç yağ asidinden oluşan bir esterdir. Yağ asidi kısmı bir yağın katı mı sıvı mı olacağını, çabuk bozulup bozulmayacağını ve en önemlisi sizin için ne kadar iyi veya kötü olacağını belirler. Yağ asidindeki farklılıkların bazılarına bir göz atalım. Bunlardan birisi uzunluktur. Yağ asitleri kısa veya uzun olabilirler. Daha önemli bir diğer farksa karbon atomları arasındaki bağın türüdür. Bazı yağ asitleri sadece tek bağ içerirler. Diğerleri ise hem tek hem çift bağ içerirler. Sadece tek bağ içeren yağ asitleri doymuş yağ olarak, bir veya daha fazla çift bağ içerenlerse doymamış yağ olarak adlandırılırlar. Çoğu doymamış yağ sizin için faydalıyken doymuş yağlar fazlasıyla zararlıdır. Bitkisel kaynaklı zeytinyağı doymamış yağdır. yüzde yüz yağ içerir. Bir hayvansal yağ olan tereyağı ise doymuş yağ grubundandır. Bir de cis ve trans yağlar vardır. Bunlar yağların izomeridirler. Trans yağlar doymamış yağların hidrojenize edilmesi yani doyurulması sonucu oluşan yağlardır. Bunlar uzak durmamız gereken yağ kategorisidir. Örneğin margarinler. Trans yağların tüketimi kötü kolesterol olarak bildiğimiz L D L kolesterol düzeyini artırıp iyi kolesterol olarak bildiğimiz H D L kolesterol düzeyini azalttığından kalp hastalığı riskini artırırlar. Yağların temel yapısına göz attıktan sonra gelelim omega üçlere. Omega üç yağ asitleri sağlığımız için son derece önemli bir gıda grubudur. Genellikle hayvansal gıdalarda bulunurlar. Hayvansal gıdalarda bulunan tereyağı gibi yağların doymuş yağlar olduğunu söyledim.
Bitkilerde bulunan zeytinyağı gibi doymamış yağlarsa zaten faydalı yağ grubundalar. Ancak omega üçü belki de özel ve farklı yapan hayvansal kaynaklarda bulunmalarına rağmen doymamış yağ asidi olmalarıdır. Bu yağ grubuna esansiyel yağ asitleri de diyoruz. Daha önce proteinler videomda anlattığım esansiyel amino asitler gibi esansiyel yağ asitlerini de vücudumuz için çok gerekli olmasına rağmen üretemiyoruz. Bu nedenle dışarıdan almak zorundayız. Onlarca omega üç yağ asidi var. Ancak en bilindik olanları E P A, D H A ve A L A'dır. E P A ve D H A omega üç yağ asitleri hayvansal kaynaklıdır. Daha çok balıklarda bulunurlar. A L A ise bitkisel kökenlidir. E P A ve D H A yönünden en zengin omega üç kaynakları doğal somon balığı, uskumru, ton balığı, palamut, istavrit ve hamsidir. Bitkisel kökenli A L A'nın bir kısmı alındıktan sonra vücutta E P A ve D H A'ya dönüşebiliyor. Ceviz, keten tohumu, chia tohumu, semizotu, brokoli, ıspanak ve zeytinyağı A L A yönünden zengin besinlerdir. Hayvansal kaynaklı omega üçler bitkisel olanlara göre sağlık açısından daha üstün. Ancak bitkisel kaynaklı omega üç bulunan gıdaların üstünlüğü ise bu gıdalarda vitamin, mineral ve antioksidanların bulunması. Bu nedenle hayvansal ve bitkisel omega üç içeren gıdaları birlikte almak en sağlıklı yol olacaktır. Akdeniz tarzı beslenme yani. Omega üçler trigliseritler olmak üzere kandaki zararlı yağ ve kolesterolü düşürürler. Antienflamatuar yani kalp, damar ve eklemlerde hastalığa neden olan yangı durumunu giderirler. Omega üç molekülleri vücudumuzdaki iltihaplanmaya karşı bir amortisördür. İltihaplanmanın meydana gelmesini önlemek için proinflamatuar omega altı moleküllerini dengelerler. Araştırmalar omega üç moleküllerinin devam eden iltihabı durdurabilen yeni metabolitler için yapı taşları oluşturduğunu bulmuşlardır. Omega üçler kalp aritmisini önlerler, kalp damar hastalıklarında koruyucudurlar, hafif tansiyon düşürücü ve kan sulandırıcıdırlar. Alzheimer, demans hastalıklarına karşı koruma sağlarlar. Çocuklar, öğrenciler ve yaşlılar için beyin hücrelerinin yakıtıdırlar. Yine depresyona iyi gelirler. Kolon kanseri, meme kanseri gibi bazı kanserlere karşı yüzde elli oranında koruma sağlarlar. Çocuklarda hiperaktivite ve dikkat eksikliğinde yararlıdırlar. Yine omega üç molekülleri hücre zarının bir parçasını oluştururlar ve besinlerin ve atık ürünlerin hücre içine ve dışına geçişini düzenlemeye yardımcı olurlar. Ayrıca hücre zarı reseptörlerine yapı ve bağlantı sağlayarak hücreler arasındaki sinyalleri indüklerler. Düzenli olarak yeterli omega üç tüketmezseniz ne olacağını hayal edin. Hücre zarı sertleşerek besin maddelerinin hücreye girmesi ve atık ürünlerin de atılması gecikecektir.
Harvard'da yapılan bir araştırmaya göre omega üç eksikliği her yıl doksan altı bin ölüme yol açabilir. Omega üç alarak gözlerinizin sağlıklı kalmasına yardımcı olabilirsiniz. Omega üçün retinanın sağlıklı yağlanmasını destekleyerek görme problemini iyileştirmede yardımcı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Diyetinizle omega üç almak saç, saç derisi ve tırnak sağlığı için de çok faydalıdır. Yine linolenik asidin aknelere iyi geldiği tespit edilmiştir. Omega üç spermin kalitesini artırarak basit şekilde gebe kalma şansını da artırabilir. Beslenmemizle alacağımız omega üç her derde devadır desek abartı bir tabir yapmış olmayız. Antiparantez, deniz ürünleri ve balık yiyemeyen, sadece bitkisel gıdalar yiyen ve tüm omega üçlerini sadece bitkilerden alan vegan insanlar balık veya deniz ürünlerinden elde edecekleri aynı biyoaktif seviye için çok daha fazla bitkisel kaynak tüketmelidirler. Peki vegan değiliz ama sağlıklı beslenmeye de vaktimiz yok. En pratik yol olan omega üç takviyelerini alsak aynı etki oluşmaz mı gibi bir soru soruyorsanız şimdi gelin birlikte bu sorunun cevabına bakalım. Bilimsel çalışmalar besinlerden değil de tablet ya da başka formlarda takviye şeklinde alınan omega üç e, takviyelerinin saydığımız bu faydaların hepsini vermediğini göstermiş. Lancet dergisinin iki bin on yedi yılında yayınladığı bin altı yüz seksen kişi üzerinde yapılan bir çalışmaya göre uzun dönem omega üç takviyesi alan kişilerle almayan plasebo kullanan kişiler arasında bilişsel gerilemenin önlenmesi konusunda bir fark gözlenmemiş. Yine yapılan başka bir çalışmada A vitamini, palmitat ve omega üç bakımından zengin balıklar tüketmenin retinitis pigmentosa adı verilen göz hastalığını yavaşlattığı görülmüş. Peki bu çelişki neden? Tabletler halinde takviye olarak alınan omega üç hastalık oluşumunu engellemezken balıklardan alınan omega üç neden hastalığı yavaşlatıyor? Ee, kişisel kanaatim beslenme söz konusu olduğunda doğal olanın güzel ve yararlı olması. Bu nedenle bir maddenin tek başına verilmesi beklenilen faydayı karşılamazken diğer gıdalarla kombine şekilde besinlerden alınması daha faydalı olabilir. Daha önceki gıda takviyesi videolarımda bahsettiğim gibi besinler dururken dışarıdan takviye gıdalar, supplementlar almak parlak bir fikir değildir aslında. Yani haftada iki üç kez balık yemek omega üç takviyesi almaktan kat kat üstündür. Ancak buna vaktim yok diyorsanız ehvenişer babından günlük bin miligram omega üç içeren tablet veya kapsül formlarını alabilirsiniz. İçeriğinde bulunan miligram miktarına ve biraz önce bahsettiğim E P A, D H A ve A L A'nın üçünün de bulunmasına dikkat edin.
Mutlaka içerik okuyarak ürünü alın ve omega üç tüketimini bir alışkanlık haline getirin. Evet, bugün mucizevi ürünler omega üçlerden bahsettim. Bunlar hakkında söyleyeceklerim bundan ibaretti. Şu an güneş de bana doğru geldi zaten, artık <laughs> videoyu bitirmem gerekiyor güneşten parlamadan önce yüzüm. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir ve sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.